Arkadaşlar şimdi köpeğim kreşten gelecek. Bugün
Oğlum köpeğin kreşi mi olur, ben gitmedim kreşe.
ilk günü. Servis aşağı inin dedi, indim.
Kanada'da hava aydınlıkken dönüyorlar. Ülkenin köpeği bile okuldan hava kararınca geliyor.
Luka. Merhaba. İyisiniz. Luka. Gel, gel, gel. İyi akşamlar. Luka. Bekle. Bekle. Bekle, bekle. Bekle. Luka sevmedin mi yoksa ya? Bekle, bekle. Luka bence sevmedin sen. Bekle Luka, bekle. Gel.